Anadolu TV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de 6 kişi hayata gözlerini yumdu. Yakup Elmas Beydilli oğlu Fatih Beydilli vefat etti. Beydilli Kocasinan Kemer Mezarlığı'na defnedildi. Abdurrahman İkbal Karakuş kızı Fatma Karakuş hayatını kaybetti. Karakuş Kocasinan Oymaağaç Mezarlığı'na defnedildi. Kocatepe Mahallesi'nde ikamet eden Hüseyin Hatice Sezer kızı Güllü Sezer vefat etti. Sezer, Erkilet Bülbül Pınarı Mezarlığı'na defnedildi. Danışment Gazi Mahallesi'nde ikamet eden Şakir Döne Özdemiroğlu Mahmut Özdemir vefat etti. Özdemir, Erkilet Bülbül Pınarı Mezarlığı'na defnedildi. Sahabiye Mahallesi'nde ikamet eden Salih Hatice Hüsrevoğlu oğlu Mehmet Hüsrevoğlu vefat etti. Hüsrevoğlu eski mezarlığa defnedildi. İldem Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet eden Duran Münine Bilgen kızı Şerife Bilgen hayatını kaybetti. Bilgen, İldem mezarlığına defnedildi. Anadolu TV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak merhum ve merhume yakınlarına başsağlığı dileriz.